Benim telefonum bu taraftan diyor.
Senin telefonun yanlış. Benim telefonum bu taraftan diyor.
Ha? Ha?
Kızlar! Şimdi olmaz Chelsea. Barbie ile şunu çözmeye çalışıyoruz.
Ama bunu görmeniz gerek.
Olamaz, hayır.
Hayır.
Ve işte böylece sevgili karavanımız son yolculuğuna çıkmış oldu. Hepsi benim suçum. El frenini çekmeyi unutmuş olmalıyım. Annemle babama ne diyeceğim ben?
Anlayacaklardır. Kimseye bir şey olmadı. Sadece bir kazaydı. Kazalar olabilir.
Ama bu çok büyük bir kazaydı. Karavanımız bizim güzel karavanımız. Ah, tamir ettirmeliyim.
Nasıl? Tabii harçlığın benimkinden fazla değilse. Değil, değil mi?
Su parkındaki maaşımı biriktiriyordum. Ama yeni bir karavan alacak kadar para biriktirmem mümkün değil.
Parayı nereden bulacağımızı biliyorum.
Bu çok çılgınca bir fikir.
Öyle çılgınca ki işe yarayabilir.
Tabii sıranın başına gitmeyi başarırsak.
Hey siz, yılın ailesi. Hemen sıranın başına gelin.
Sen acaba benden akıllı olduğunu mu sanıyorsun? Ha? Ah! Hadi ama ver şunu. Neyse, aptal bir anahtara ihtiyacım yok. Strateji yapmayı gayet iyi bilirim ben. Çıkarın beni!
Uyarı, yabancı alarmı.
Ha? Ben yabancı değilim ki. Bir Reardon'ım. Bu evde olduğum için şanslısın.
Düzeltiyorum. Küstah bir yabancı. Güvenlik prosedürü devreye sokuluyor.
Güvenlik neyi? Aa! Anneciğim, annemi aramalıyım. Hayır!
Trey, ne yapıyorsun? O köpekleri beslemen gerekmiyor muydu?
Sıkıştım. Bu evde mahsur kaldım.
Seni duyamıyorum. Sesin çok uzaktan geliyor. Kapatıyorum.
Ah.
Güzel Malibu, Kaliforniya'dan canlı yayındayız. İnsanları bir araya getiren, onları birbirine düşüren ve yeniden bir araya getiren yarışma Hubulu Hubulu Hubulu'nun özel bölümüyle karşınızdayız. Hindiler gulu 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 derken bizim sloganımız...
Hubulu hubulu!
<laughs> Bugün çok özel yarışmacılarımız var millet. Huzurlarınızda Malibu'da yılın ailesi seçilen Chelsea, Stacy, Skipper ve Barbie Roberts. Kazanma baskısı bu sevgi dolu aileyi kötü kalpli kardeşlere dönüştürebilecek mi dersiniz? Yoksa yarışmayı kazanmak için birbirlerine kenetlenip meşhur hazine sandığımızı kazanabilecekler mi?
İlk sırada baloncuk yarışı var. Hedefi vuramayanın balonunu biz patlatırız. <laughs> Yerlerinize hazır baş...